Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videoda sadece siyah ve beyaz renk piksellerinden oluşan bir görselin nasıl giriş matrisine çevrildiği ile ilgili sizlere kısa bir bilgi vermeye çalışmıştım. Biliyorsunuz iki rengimiz vardı, siyah ve beyaz. Bunu 0 ve 1 kodlarıyla rahatlıkla bir giriş matrisine, yani bilgisayarın anlayabileceği bir yapıya çeviriyorduk. Ancak gerçek hayatta her şey siyah beyaz mı? Tabii ki değil. Özellikle teknolojinin gelişmesiyle birlikte daha öncesinden belki siyah ve beyaz resim yapısını biliyoruz. Ama tabii ki orada da aslında siyah ve beyaz tek renk değil. Yani içerisindeki ton farkından dolayı biraz daha aslında griye yakın bir fotoğraf görebiliyorduk. Ancak renklendirme devreye girdiğinden beri artık görsel yapılar bir renkli yapı olarak karşımıza çıkıyor. Peki biz bunu nasıl yapacağız? Yani siyah ve beyazı rahatlıkla 1 ve 0 koduyla gerçekleştirebiliyorduk. Ama renk işin içerisine girdiğinde bu matris nasıl gerçekleştirilecek? Yani bir giriş matrisi nasıl oluşturacak? İşte bu noktada arkadaşlar RGB dediğimiz bir yapıdan sizlere bahsedeceğim. Belki daha önce duymuşsunuzdur. Özellikle işte telefon, bilgisayar, televizyon gibi yapılarda RGB renk yapısını duymuşsunuzdur. RGB bir renk modelidir arkadaşlar. Kısaca Wikipedia tanımına da bakarsanız kırmızı, yeşil ve mavi renklerle ilgili bir model aslında. Bu RGB'nin zaten açılımı Red, Green ve Blue, yani 3 ana renk üzerinden yola çıkılıyor. Bu 3 ana renk, yani kırmızı, yeşil ve mavi rengin ton farkından yararlanarak farklı renkleri ortaya çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle basit bir örnek vermeye çalışalım. Şimdi siyah ve beyazı biz 0 ve 1 olarak kodlamıştık. Bu aslında ne demek arkadaşlar? Bilgisayar dilinde aslında bir bittir bu. Yani bir bit demek, renk olarak düşünürsek, bunu görselleştirme olarak düşünürsek olası renk sayısını ortaya çıkartan bir değer. Bu 2 üzeri bit olarak hesaplanıyor arkadaşlar. Eğer 2 üzeri bit değeri 0 ve 1 değerlerini ortaya çıkartıyorsa, yani iki olası rengi ortaya çıkartıyorsa bu durumda bit sayımız 1'dir. Yani tek bitlik bir yapıyla biz siyah ve beyaz rengini kodlama işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Yani aslında binary image dediğimiz ikili resim. Zaten bitin açılımı da arkadaşlar binary digit kavramıdır. Şimdi Yapı eğer tek ise, bit tek ise bu durumda siyah ve beyazı rahatlıkla halledebiliyoruz. Bilgisayarlar görsel yapıyı, renk görseli yapısını genellikle 8 bit üzerinden gerçekleştirilebiliyor. Bu da demek oluyor ki 2 üzeri 8'den bize olası 256 farklı renk kombinasyonu ortaya çıkartabiliyor. Bu tabii ki tek bir renk üzerinden gerçekleşen olasılık. Yani bir kırmızı rengi 256 farklı biçimde kendi içerisinde ton farkını rahatlıkla gerçekleştirebiliyor arkadaşlar. İşte bu 256 sayısı nasıl buradaki 0 ve 1, yani iki olası değer 0 ve 1 olarak kodlanıyorsa 256 değeri ise 0 ve 255 arasında kodlanan bir sayı arkadaşlar. Şimdi indeks sıfırdan başladığı için zaten toplamda yine 256 tane ediyor. Yani biz elimizdeki RGB dediğimiz, yani red, green, blue yapısının her bir kanalı için 0-255 kod aralığında farklı tonları kullanabiliyoruz. Yani red yapısı için, yani kırmızı için 0-255 aralığında bir sayı seçip kırmızının bir tonunu alabiliyoruz. Yeşil için 0-255 arasında bir renk seçip yine yeşilin tonundan faydalanabiliyoruz. Ve mavi için, blue için yine 0-255 arasında bir kod sayısı seçerek bir ton yakalayabiliyoruz. Bu da aslında bize şunu gösteriyor. Her bir kanaldan 256 farklı kombinasyon değeri ortaya çıkacaksa 256 üzeri 3'ten yaklaşık 16 milyon 700 tane farklı renk kombinasyonu ortaya çıkabiliyor arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili şöyle güzel bir site var. Hemen açalım arkadaşlar. Burası rengin gösterildiği alan. Burası da RGB'nin aldığı 3 parametre. RGB 3 parametre alır. Nasıl 3 parametre alır? Red için bir aralık alır. Green için bir aralık alır. Blue için bir aralık alır. Şimdi bu RGB yapısında eğer bütün değerler 0 olur ise, yani RGB bütün değerler için, yani 3 kanaldan da gelen bütün değerler 0 olduğunda bu durumda şurayı bakın 0'a çekiyorum. 0'a çekiyorum ve 0'a çektiğimde tamamen siyah bir değer alıyor. Aslında binary yapısı üzerinde, binary image yapısı üzerinden gelen biz siyaha 0, beyaza 1 değeri vermemizin ana nedenlerinden bir tanesi bu. Siyaha 0 değeri veriyoruz.
Beyaza bir değeri vermemiz ikili olmasından dolayı. Ama beyazı RGB üzerinden ortaya çıkartabilmemiz için bütün renk yapılarını görmüş olduğunuz gibi sona kadar çekiyorum. Yani RGB'nin 255, 255 ve 255 3 parametresi için 3 kanaldan da 255 değerini alırsa bu durumda da beyaz rengini ortaya çıkartmış oluyor arkadaşlar. Yani kısacası biz RGB renk modelini kullanarak görmüş olduğunuz gibi renkler nasıl değişiyor ben oynadıkça. 3 ana parametre alır. Bunlar aslında buradaki renklerin kendi içerisindeki kombinasyonlarından oluşur. Yani yukarı doğru gittiğimizde görmüş olduğunuz gibi kırmızının aslında bir ton yapısı ortaya çıkıyor. İşte yeşilin bir ton yapısı ortaya çıkıyor. Mavinin bir ton yapısı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Demek ki ben RGB renk modelini kullanarak yaklaşık 16.7 milyon civarındaki bir renk kombinasyonunu ortaya çıkartabiliyorum. Bunun için 3 ana parametre lazım. Red kanalındaki parametre, green kanalındaki parametre ve bir de blue kanalındaki parametre arkadaşlar. Şimdi siyah ve beyazı 0 ile 1 ile gösteriyorduk. Hatta şöyle gelelim. Excel'de ben yer açayım arkadaşlar. İşte diyelim ki şurası siyah olsun. Beyaz, siyah, siyah. Daha sonra burası beyaz olsun, siyah olsun, siyah olsun, siyah olsun. Şimdi bu beyaz ve siyahların oluşturmuş olduğu, şöyle de bir kenarlık alalım arkadaşlar. Siyah ve beyazın oluşturmuş olduğu bir yapı. Bunu ben matrise çevirdiğim zaman siyah renklere 0, beyaz renklere 1 değerini veriyorum. Şöyle geldiğinizde artık böyle bir matris yapısı ortaya çıkıyordu. Peki yapı renkli olursa bu sefer ne olacak? Alt kat aşağıya devam ediyorum. Yine buraya siyah diyorum. Şöyle yazalım arkadaşlar. Burası siyah olsun. Burası kırmızı olsun. Burası yeşil olsun. Başka ne yapalım? Burası beyaz olsun. Burasına mavi diyelim. Buraya sarı diyelim. Buraya yeşil diyelim. Buraya beyaz diyelim. Buraya da mavi değerini girelim. Şöyle üçlü, şöyle ortalayalım arkadaşlar. Böyle bir yapımız olsun. Yani burası bir görüntü yapısı olarak düşünün ve bu görüntü yapısının içerisindeki piksellerin renklerinin bu olduğunu görün. Şimdi bunu RGB cinsinden yazarsam eğer siyah değerine ulaşabilmem için biliyorum ki bütün gelen kanallardaki bütün değerlerin sıfır olması lazım. Yani bütün parametreleri sıfır yapıyorum.
Şimdi şöyle yana doğru yapalım, daha rahat anlaşılır. 0,0,0 yazdığımda artık burası benim için siyah renk oluyor. Kırmızı değerine ulaşabilmem için arkadaşlar tabii ki red kanalını 255'e çekiyorum. Geri kalanlar 0. Bu aslında tamamen kırmızı olmasıyla ilgili. Yani çünkü bir görüntü var ise elimizde bunun örnek veriyorum RGB'nin ilk frekansı 146'da girebilir. Geri kalan 0 girebilir. Yine kırmızıdır ama tonu farklıdır. Ben sadece örnek olması açısından bunu 255'e çekiyorum. Şimdi bunu da 255 0 0 olarak yazıyoruz arkadaşlar. Diğeri ne olacak? Yeşil. Yeşil renge ulaşabilmem için yeşili 255'e çekiyorum. Geri kalanları 0'a çekiyorum arkadaşlar. Geldim bu durumda 0, 255, özür diliyorum parantezi şöyle bir açalım. 0, 255'e 0. Bunu da yazdık. Beyaz neydi arkadaşlar? Bütün hepsinin aslında 255 olduğu durumda bu yapı beyazı bana verecekti. Yazıyorum. 255, 255, 255. Bunu da yazdık. Diğeri neydi arkadaşlar? Mavi. Mavi için ise buradaki kırmızı ve yeşil kanalını sıfıra çekerim. Blue yani mavi değeri de 255 olur. Bu durumda ne olacak? 0, 0, 255 olacak. Diğeri neydi? Sarı. Sarı rengine yine ulaşabilmem için arkadaşlar yapı ne olacak? Bu sefer yeşil ve mavinin karışımı sarı olduğu için şu şekilde, özür diliyorum, yeşil ve sarı diyorum. Kırmızı ve yeşilin karışımı sarı olduğu için red ve green'i 255'e çektim. Blue'yu 0'a çektim arkadaşlar. Yani bu yapı bana artık 255,255,0 ile gelecek. Devam ediyorum. Yeşil renk neydi? Zaten burası 0, 255, 0. Bunu da buraya yazdım. Beyaz neydi? 255, 255, 255. Mavi rengimiz bu durumda neydi? 0, 0, 255. Peki şurayı şöyle açıyorum. Şunu da şöyle bir içeriye alıyorum. Yani burada görmüş olduğunuz, hatta şöyle büyütelim biraz daha net gözüksün arkadaşlar. Buradaki siyah, kırmızı, yeşil, beyaz, mavi, sarı, yeşil, beyaz, mavi. Bu piksellerin renkleri ve bu renklere karşılık RGB kodu üzerinden, RGB'nin aldığı 3 frekans üzerinden bu değerleri bu şekilde alıyorum. Peki 1 ve 0'dan oluştuğunda bu bir matristi. Yani çünkü matrisin özelliği ne? Her bir satır sütun kesişiminde bir bilgi saklıyor. 0, 1, 0, 0 veya bunlar işte atıyorum 150 olabilir, işte harf olabilir vesaire. Önemli değil o. Yani bir bilgiyi tek bir satır ve sütun kesişiminde saklıyor. Ama bu yapıya baktığınızda bu yapı bir matris yapısı değil. Yani Çünkü içerisinde birden fazla bilgiyi saklayan bir durum. İşte burası arkadaşlar önemli olan nokta RGB'nin 3 farklı kanaldan aslında 3 farklı matris değeri ortaya çıkarttı. Şimdi bundan önce biz genellikle satır ve sütunlardan oluşan tablolarla işlem yaptık. Yani bir işte regresyon problemi, sınıflandırma problemi vesaire. Bunların hepsini biz bir Excel dosyasından, bir CSV dosyasından okuduğumuzda satırlar yani gözlem değerleri, sütunlar yani özellik değerleri ortaya çıkıyordu. Biz bunu matris olarak dillendirmiştik, söylemiştik. Ancak derin öğrenmenin başında sizlere tensör kavramını anlatmıştım arkadaşlar. Tensör kavramını tekrar hatırlarsak yapı bir skalerden başlıyor. Daha sonra bir vektör, satır veya sütun vektörü, daha sonra matrise geliyor. Biz matris yapısıyla rahatlıkla çalışabiliyorduk şimdiye kadar. Ama elimizde renkli bir görsel var ise bu durumda 3 farklı matris ortaya çıkacak ve ben bu 3 farklı matrisi aynı anda makineye okutmam gerekiyor. Bu durumda işte burada boyut olan, yani daha büyük bir boyutu olan bir tensör kavramından faydalanacağız. Şimdi sonuçta bu yapı arkadaşlar bizim için eğer bir siyah, aslında siyah ve beyaz olursa bunu matriste gerçekleştirebiliyorduk. Neden? Çünkü iki boyutlu bir matris yapısı. Ben bunu 0 ve 1, 0 ve 1'den ben sonsuza kadar kodlayabilirim. İstediği kadar alan büyük olsun fotoğrafın. Ama renkli bir durum geldiğinde bu sefer tek bir matris yetmeyecek bana. Ve ben bundan 3 tane birlikte çalıştırmam gerekiyor. 3 ayrı matrisi birlikte çalıştırmam gerekiyor. Bu durumda da işte tensör dediğimiz 3 boyutlu bir yapı devreye giriyor. Hatta bir video ise yapı dördüncü bir boyut daha ekleniyor. Onu da daha sonra yine birlikte anlatmaya çalışacağım. Peki kanalları teker teker matrislerden alalım. Yani aslında elimizdeki bu yapıyı matrislere parçalayalım. Bunun için şöyle diyelim. Diyelim ki red kanalı. Şöyle red kanalı diyelim buraya. Şuraya yapalım. Sonuçta 3'e 3'lük bir yapı gelecek. Yine şöyle ortalayalım. Şimdi red kanalı arkadaşlar. Red yapısı neydi? İlk alınan parametre. İlk alınan parametreleri ben yani bunun her içerisindeki birinci değerleri alırsam benim için red kanalını yani red kanalından gelen matrisi almış olurum. 0, 255, 0. Hep birinci elemanları alıyorum. Geldim 255, 0, 255. Bunu da aldım. 0, 255, 0. Red kanalımızı aldık. Peki ikinci kanal green kanalı. Şöyle green kanalı diyelim. Şunu aldım şöyle şuraya yapıştırdım. İkincisi ne olacak arkadaşlar? Şurayı silelim. İkinci elemanları 0, 0, 255.
255 0 255 255 255 0. Yani RGB'den gelen yapıdan ikinci elemanları aldım. Peki son olarak bana ne gerekiyor? Bir de blue kanalı gerekiyor. Geldim blue kanalına. Şuraya geldim. Şuraya yapıştırdım. Şurayı siliyorum. Üçüncü kanalım ne olacak? 0 0 0 255 255 0 0 255 255. İşte 3 tane matrisimi oluşturdum. Artık ben bu 3 matrisimi birleştirdiğimde bir tensör yapısına ulaşabilirim ve ben tensör yapısına ulaşır isem artık renk yapısını tanımlayabilirim arkadaşlar. O zaman hadi gelin basit bir örnek yapalım Python üzerinden. Şurayı da açalım, bir taraftan da şöyle burayı yazalım. Şimdi öncelikle benim matrisleri ve tensörleri oluşturabilmem için import numpy kütüphanesinden faydalanmam gerekiyor. As np dedik. Daha sonra bunu görsel olarak görebilmem için matplotlib kütüphanesinden faydalanmam gerekiyor. Matplotlib nokta pyplot diyorum ve as plt diyorum. Şimdi 3 tane matrisim var. Ben 3 tane matrisimi şu noktada oluşturmuştum. Neye göre? RGB'den gelen kodlara göre oluşturmuştum. Çıkış noktam siyah, kırmızı, yeşil, beyaz, mavi, sarı, yeşil, beyaz, mavi şeklinde gelen kodlardan yola çıkarak bu her bir 3 kanal yapısını ayırdım. Peki öncelikle red kanalını yazalım. Yani red kanalından gelen matrisi öncelikle tanımlayalım arkadaşlar. Red yani R diyorum. Bunun için öncelikle matris olması açısından np.array diyorum. Bir array tanımlayacağım. Öncelikle bir köşeli parantez, bu genel matris. Daha sonra her bir satırı yazabilmem için bu yapıyı açmam gerekiyor. Geldim ilkine arkadaşlar 0 255 0 0 virgül 255 virgül 0. Çıktım virgül. İkinci satıra geçiyorum. 255 0 255 255 virgül 0 virgül 255 ve son olarak da son satırı yazıyorum. 0 255 0 0 virgül 255 virgül 0. Tamam. Red kanalını tanımladım. Geldim. Burayı kopyalıyorum. Aşağıya yapıştırdım. İkinci kanal Green kanalı. G yazıyorum. Green kanalımdan gelen değerler ne olacak arkadaşlar? 0 0 255 0, özür diliyorum. İkinci olacak 0 0 255. Doğru mu? 0, 0, 255. Hatta şöyle burayı da şey yapalım, boyayalım. Gözüksün renkler. Şurası green yapısı. Şurayı şöyle geldim. Şöyle bir yeşile boyayalım. 0, 0, 255. İkincisi 255, 0, 255. 255, 0, 255. Yani aslında yine aynıymış arkadaşlar. Burası geldim buraya yapıştırdım. Sonuncusu ne olacak? 255, 255, 0. 255, 255, 0. Yani artık yeşili de buraya tanımladım. Üçüncü olarak blue arkadaşlar. Hatta şurayı şöyle kopyalayalım. Buna da artık B değerini girelim. Blue kanalından ne geliyor? 0, 0, 0. Öncelikle şurayı 0, 0, 0 yazdım. İkincisi şurayı da mavi yapalım. İkincisi ne olacak? 255, 255, 0, 255, 255, 0. Bunu da bu şekilde mavi yaptık. Son satırdan ne gelecek? 0, 255, 255. 0, 255, 255. Peki bunu artık tanımladık. Yani ben renk kodları açısından kırmızının, yeşilin ve mavinin ortaya çıkarttığı RGB üzerinden gelen farklı tonlardan oluşturulan renkler için her bir kanala ait olan matrisi buraya yazmış oldum arkadaşlar. Neye göre tabii ki buradan yola çıktık. Buradan RGB koduna ulaştık. RGB'de 3 kanaldan matrise parçaladık. Sonra bunları birleştirmem lazım bir tensör yapısı yapmam için arkadaşlar. Bunun için şöyle tensör diyorum. Eşittir dedikten sonra np.stack dediğimiz bir parametreden faydalanıyoruz. Bunun içerisine listeden R, G ve B yazıyoruz. Virgül axis değeri olarak da iki değerini gönderiyoruz arkadaşlar. Print tensör yazdığımda artık bu 3 yapının tek bir tensör içerisinden nasıl görebileceğimizi bu şekilde oluşturmuş olduk. Bunu biz aslında ters işlem yapıyoruz. Neden ters işlem yapıyoruz? Biz yola nasıl çıktık aslında? Bir piksel uydurduk. Bir piksel uydurduk. Bu pikselin değerlerini aldık. Değerlerinden matrise, matrisinden tensörüne gittik. Ama bilgisayar ne yapacak? Bizim gönderdiğimiz resmi parçalayacak. Parçaladıktan sonra aslında tensöre gidecek. Yani aslında biz uydurduğumuz bir şeyin tensörüne ulaşmaya çalışıyoruz. Bilgisayar bunun tam tersini yapacak. Bilgisayara bir resim vereceğiz çünkü. Şimdi tensörü oluşturduysam ben artık bu baştaki renk skalamı rahatlıkla okuyabilirim. Bunun için ne yapıyorum arkadaşlar? plt.imshow isimli bir parametre. Buraya tensörü gönderiyorum. plt.show diyerek burayı da çalıştırıyorum. Burayı çalıştırdığım zaman arkadaşlar bakın neler oluyor.
3 kanaldan tensör oluşturduk ve tensör sonucunda da değerler buraya gelmiş oldu. Peki geldim şuraya, şu şekilde çalıştırıyorum. İlki neydi? Siyah. Ne yaptı? Siyah. Kırmızı, kırmızı, yeşil, yeşil. Beyaz, beyaz, mavi, mavi, sarı, sarı. Yeşil, yeşil, beyaz, beyaz, mavi, mavi. Demek ki ben bir tensör yapısı üzerinden renklere rahatlıkla ulaşabiliyorum. Buradaki değerler değiştikçe ton da değişecek. Yani RGB'den gelen değerler değiştikçe, örneğin şöyle bir renk var ise bu durumda atıyorum, şunu da şöyle kısalım. Red'den 76, 87, 160 değerleri gelecek ve ona göre aslında bir tekrardan matris oluşacak. Bu matrisler tensöre gidecek ve tensörden de aslında yapı bir renk pikseline gelecek. Yapı çalışırken bunun tam tersini yapacak. Biz uydurduğumuz bir noktadan gittik. Örneğin bunu bir resim olarak algılarsanız, atıyorum bu işte buradaki renklerden bir kuş resmi var. Bilgisayara bunu gönderdiğimiz zaman işte bilgisayar arka planda her bir piksele inmek için burada yaptığımız işlemlerin tam tersini yapıyor. Bunu nasıl yapıyor? İşte matris yapısıyla yapıyor. Yani giriş matrisi dediğimiz kavram üzerinden yola çıkarak bu işlemi gerçekleştiriyor. Eğer siyah ve beyaz olsaydı 1 ve 0 ile bunu rahatlıkla bilgisayara okutabilirdik. Ama renkli bir yapıda bu durumda artık tensör kavramı devreye girmiş oluyor arkadaşlar. İşte giriş matrisi dediğimiz kavram, yani bilgisayara bir görüntü verdiğimizde, bir resim verdiğimizde resmi inceleyebilip güzel bir model ortaya çıkartabilmesi için yapacağı ilk adım resmi piksellere ayırmak arkadaşlar. En son olarak şurada hemen gösterelim bir CNN yapısının ilk adımı. İşte görmüş olduğunuz gibi input'u 3 tane farklı matris. Bu aslında bir tensördür. 3 boyutlu olduğu için burada her bir renk yapısı için bir matris gelmiş ve bunlar bir giriş matrisi oluşturmuş arkadaşlar. Şimdi artık burayı anladıysak diğer bir adıma geçeceğiz. Tabii ki bir sonraki videomuzda. Önemli olan nokta bir resim üzerinden yapı nasıl sayısallaştırılıyor? Bununla ilgili bilgi sahibi olmaktı. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda CNN'in ikinci adımı olan filtreler kavramına giriş yapacağız arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.